Ben Gökhan Akın, Ağ Yöneticileri Derneği'nin başkanıyım. Dernek olarak her yıl Mayıs ayında ücretsiz dersler veriyoruz. Bu derslerle ilgili bizlere gelen soruları şimdi bu videoda cevaplıyor olacağız.
Dersler tamamen gerçekten ücretsiz mi?
Evet, tamamen ücretsiz. Hiçbir şekilde bir para ödemesi yok. Size de ücretsiz. İsteyen herkese ücretsiz. Biz bu dersleri 5 yıldır hiçbir ücret almadan veriyoruz ve binlerce öğrenci bu derse katıldı. Derslerimiz online. Hayır, bu yıla özel online değil. Malum bu yıl mevcut durumdan dolayı herkes online ders ya da online çalışır durumda. Biz derslerimizi yıllardır online veriyoruz çünkü Türkiye'nin her yerinden isteyen katılımcılar derse gelsin istiyoruz. Sadece Türkiye'de de bakmayın. Almanya'dan, Amerika'dan, Kıbrıs'tan, Azerbaycan'dan bir sürü arkadaşımız derslere katıldı. Özetle isteyen herkese dersler açık. Dersler saat akşam 9.30'da başlıyor ki yine gündüz işi olan, dersi olan kişiler de rahatlıkla derslere katılabilsin diye.
9.30 mu?
19.30. 19.30'da dersler. Akşam saat 7.30'da yani.
Tamam. Peki bu vereceğiniz eğitimin normal bir YouTube'daki eğitimden ya da Udemy'deki eğitimden farkı ne?
Evet, güzel soru. Derslerimiz canlı ders arkadaşlar ve Webex denen bir platformdan veriyoruz. Zoom kullanmıyoruz. Webex üzerinden derslerimiz ve eğitmenle o anda aklınıza takılan bir soru varsa yazarak iletişime geçip o anda cevabını alabiliyorsunuz.
Ben dersi kaçırdım, gitti mi yani?
Evet, dersi <laughs> kaçırırsanız gitmiyor. Derse giremeyecekseniz, bir şekilde kaçırdıysanız offline olarak seyredebiliyorsunuz. Hatta aylarca bu derslere ulaşabiliyorsunuz. Mesela o ay biraz meşgulsünüz, dersleri takip edemiyorsunuz, sınavlarınız var ya da vesaire. Bir ay sonra da ya da 2 ay sonra da rahatlıkla bu derslere erişebileceksiniz.
Ben bu eğitimleri aldım, sertifika falan alacak mıyım?
Evet, sertifika da var. İsteyen arkadaşlar eğitimin sonunda online bir sınav var. O sınava tabi olacak. O sınavı geçen arkadaşlara PDF olarak sertifikalarını ulaştıracağız. Sertifikalar Cisco'dan geliyor bu arada. Cisco Network ve güvenlik üzerine yıllardır çalışan uzman bir şirket. Bizzat onların sertifikasını size ulaştırıyor olacağız.
Bu kadar anlattınız, peki ne dersi vereceğinizi söylemediniz.
<laughs> Evet, doğru, güzel soru. <laughs> Bu yıl iki dersimiz var. İlki 5 Mayıs'ta başlayacak. Siber güvenliğe giriş dersi. Toplam 4 ders, yani 4 akşam dersi olacak. Ve başlıkları da şu şekilde: işte siber güvenlik nedir? Neden gerekir? Kimler bize zarar vermek ister? Neden zarar <laughs> vermek isterler? Ne çıkarları var yani? Kendimizi nasıl koruyabiliriz? Ayrıca siber güvenlikte nasıl kariyer yapabiliriz? Sorularının cevaplarını bu ders çerçevesinde size anlatıyor olacağız.
Bu yıl ek olarak özel bir Linux dağıtımı olan Kali denen bir işletim sistemi var. O bizzat onunla ilgili de bir ders yapacağız. Ben anlatacağım. O nedir, ne değildir üzerine bir ders olacak. O ders çerçevesinde bir tane uygulama da yapacağım. Hatta şunu da size göstereceğim. Doğrudan eğer güvenlik üzerine kariyer düşünen bir kişiyseniz doğrudan Kali ile başlamak değil, önce almanız gereken temel derslerin neler olduğunu da o ders sonrasında hepiniz anlamış olacaksınız.
Haftada kaç gündü bu ders?
Haftada 2 gündü, 2 gün bir hafta, 2 gün bir hafta, toplam zaten 4 ders olacak. Bu ders içinde ayrıca bir tane uzman konuğumuz olacak. Kendisinden de güncel tehditleri dinleyeceğiz. Bu arada söylediklerimden şöyle bir anlam çıkmasın. Yani bir temeli olan kişiye özel bir ders değil. Bu ders bir farkındalık dersi ve hiçbir temeliniz olmasa bile rahatlıkla bu dersi alabilirsiniz.
Peki diğer ders ne?
Diğer dersimiz kablosuz ağlara giriş dersi. O da 19 Mayıs'ta başlıyor. Sadece 2 ders, yani 2 akşam olacak. Malum hepimiz sürekli bir Wifi ağına bağlanıp internete ulaşıyoruz. Yani şu an evinde internetini Wifi üzerine kullanmayan kalmadı neredeyse. Ayrıca herkes Wifi kullanıyor ama sorun yaşamayan da yok. Herkes bir şekilde ya çekmiyor ya kopuyor gibi sorunlar yaşıyor kablosuz ağında. İşte bu dersin amacı da temel olarak Wi-Fi'de yaşayabileceğiniz sorunlar nelerdir? Bunlara ne tür çözümler bulabilirsiniz? Üzerine bir ders olacak. Mutlaka herkesin alması gereken bir ders olduğunu düşünüyorum.
Peki nasıl kayıt olacağız bu derslere?
Evet, güzel soru. Hemen şuradan açayım sayfasını. Gördüğünüz gibi a.org.tr adresinden derse kaydolabiliyorsunuz. Buradaki siber güvenlik kısmını seçip tıkladığınız anda dersin detayları çıkıyor. Dersin içeriği vesaire burada var. Online başvuruyu tıkladığınız anda da başvuru formu çıkacak. İsim, soyad ve e-mail adresini yazmanız yeterli. Zaten tek bir kayıt formu var. Bir kayıtla hem siber güvenliği hem Wifi dersine kayıt olabiliyorsunuz. Daha önce bu dersi almış olsanız bile şiddetle tavsiyem tekrar almanız. Çünkü her yıl güncellenen teknolojiler, güncellenen tehditlerle dersi tekrar anlatıyoruz. Daha önce sertifikasını aldıysanız sınavına girmek zorunda değilsiniz. Önemli olan kendinizi tazelemek ve güncel sorun ve tehditlere karşı farkındalığınızı arttırmak.
Evet, derslerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Başka bir sorumuz var mı?
Ben merak ettiklerimi öğrendim. Teşekkür ederim.
Süper o zaman. Sizler de başka bir sorunuz varsa aşağıdaki yorum kısmında sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıca burada anlattığım tüm detayların kısa bir özetini aşağıya yazacağız. Artı kayıt linkini de oraya yerleştireceğiz. Derslerde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.